Melek, Aytül, Yaşar üçümüz programı da beraber yaptık aynı konuyla. Evet Yaşar Bey, son sözünüzü alayım.
Valla son sözüm şu şekilde. Şimdi o iki telefon kuruma, kesinlikle kuruma. Ben bunu biliyorum. Tüm içtenliğimle söylüyorum.
Tamam.
O bir tuzak.
Tamam.
Ee, son telefonda da kötü bir hatam yok. Gerçekten kötü bir hatam yok. Çok samimi arkadaşım.
Biz ne oldu? Bulaşamadık mı kardeşe? Ha, açmıyor, telefonu açmıyormuş. A- açmıyormuş senin kardeş telefon.
Ha, çok çok samimi bir arkadaşım. Ondan sonra.
Açmaz. Samimi olduğunuz belli.
Evet.
Başka bir şey söyle.
Evet, çok samimi.
Çok samimisiniz belli.
Evet, sen hep için kötülüğe çalışıyor ya.
Ha, evet evet.
Bir dakika tam dur konuşmamı.
Konuş.
Ya bari insanın son konuşmasına müsaade et ya.
Tamam. İzin veriyorum ablacığım.
Son konuşmasına müsaade et kardeşim.
Aytül.
Bir emek var, bir şey var. Yani kimse kimseyi zorla rahatsız edemez. Zaten senin annen gittiği zaman ben üç ay boyunca hakkını helal etsin diye yalvardım.
Kimseyi mi rahatsız etmedim? Bir buçuk ay boyunca her gün bizi rahatsız etti.
Helalleştirmediniz bir dakika. Konulara dönme, bir sus.
Aytül, aşkına inanmıyor musun? A- aşklarına inanmıyor musun?
Abla ne aşkı ya?
Anneni görmüyor musun ya?
Annem,
Telefonla konuş dediği zaman annenin halini görmedin mi?
annem aşık.
Ha.
Onda, onda sorun yok.
E ben neyim? Salata mı satıyorum?
Annemin aşık oldu.
Ben de aşığım.
Ya annem kör kütük aşık olduğu zaten belli.
E ben de aşığım.
Sen aşık olsan anneme aşkım dersin, canım dersin. Anneciğim demezsin, halacım demezsin.
Demedim mi? Sen bizle yaş, sen bizle mi yaşıyorsun? Ben demiyor mu?
Ben seninle zaten yaşamam. Niye yaşayayım ben seninle?
Hayır, sen bizle mi yaşıyorsun?
Keşke beni de baksaydın gerçi.
Demiyor mu? Ya Aytül sen niye böyle yapıyorsun? Yani insanın son kelimesini söylemesine bile müsaade etmeyecek kadar zihniyetten çıkmışsın ya.
Ben neyi böyle yapıyorum kardeşim? Sence mantıklı, bana mantıklı bir tane bir şey söyle, ben senin aşkına inanayım.
Ya neyin mantıklısı? Mantıklı tek bir şey.
Aytül.
Şimdi para için mi yaptığımı düşünüyorsun?
Cevabını versin de.
He?
Para için mi yaptığımı düşünüyorsun?
Ne için yapıyorum başka?
Al o zaman üstüne paraları. Al vekaleti.
Ya oğlum ben isteseydim zaten şimdiye kadar anne benim üzerime verdi.
Burada noterde var, şeyde var. Hayır, ben sana diyorum para kal, parası kalmasın.
Benim paraya ihtiyacım yok. Bak var mı benim paraya ihtiyacım gibi görünür bir halim var mı?
Yok maşallah. Bak al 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 o zaman al üstüne paraları.
Maşallah Allah'a çok şükür yok zaten. Aldığım zaman koyacaksın kapının önüne, deneyelim mi istiyorsanız deneyelim Müge abla.
Hayır, burada burada ev, e, burada evleneceğim.
Annem cumartesi günü gittiğinde
Pardon, paraları parayı versem de, de sahi e, sana döneceğimi mi zannediyor?
pazartesi günü koşturmuş, vekaleti iptal ettirmiş.
Hayır hayır bir dakika, Aytül diyor ya para için yapıyor. Ya ben ne yaptım sen?
Kardeşimin üzerinde vekalet verdi.
Ben mi iptal ettirdim?
Avukat masraflarını biz ödüyoruz ya.
Hayır, ben iptal ettirdim canım. Ben inkar etmiyorum.
Hı hı.
Annemin gittiği gün pazartesi günü koşturmuş,
Senin telefonunu Melek bana engelletti.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
vekaleti iptal ettirmiş.
Hayır, o
Yani şöyle mi söylüyorsunuz? Aslında bu yapılabilir. Melek Hanım şunu diyebilir. Ee, ben miras hakkın, yani siz şöyle...
Evet. Evet, çocuk, çocuklarıma veriyorum.
Heh.
A gelsin burada masaya imza atayım. Bütün hatalarımla, kusurumla, yanlışlarımla beni affetsin.
Ondan sonra ne yapacak biliyor musun?
Ne yapacağım?
Koşturacak peşine, verdiği imzayı geri aldıracak.
Ne? Bak ya şu zihniyete bak arkadaş.
Vekalette yaptığı gibi. Sen pazartesi günü
Ben neler diyorum.
bir dakika.
vekalete gidip almadın mı?
Ben aldırmadım, annen aldı.
Bir dakika. Bak ben vekaleti ben aldım. Asil'in o mesajına kızdığım için aldım.
Senin numaranı da o engelledi. Ben değil, çünkü sen pis pis mesajlar yazdın kadına.
Ben anneme pis pis mesajlar yazmadım, sana yazdım.
Asil bana attığı
Babacığım
Yalnız ben bu
mesaja
anneninki...
zamana
kızdığım için
Sana yazdım babacığım.
kadar, bu
yaptım.
Aytül Hanım benim konuşma tarzıma takma.
zamana kadar şunu da söyleyebilir miyiz? Siz nasıl geçindiniz? Yani siz kimin parasıyla geçindiniz bu on dört yılda?
Kendi paramızla.
Kendi paramızda.
Kendi paramızda derken?
Yani ben çalışıyordum, huzur evinde çalışıyordum.
Evet, daha mutluyduk, daha huzurluyduk, bir sıkıntı yoktu.
O çalışıyordu.
Bu para geldi, bu böyle oldu.
Şimdi pandemiden
Ben anlamadım ya.
Tam şu anda mesela kim çalışıyor?
sonra çalışmıyorum.
Yani şu an şimdi buradan İzmir'e...
Ben çalışıyorum.
Ha?
Ben çalışıyorum.
E siz işe girdiniz mi sonra?
Evet, çalışıyorum. Şu anda. Yıllardır çalışıyorum ama.
Ben de babamın e, e, yetim maaşını alıyorum.
Siz emekli olmadınız mı?
Yok, hayır.
Ha beni niye parayla suçluyorsun?
Olmadım.
Al üstüne burada bak binlerce milyonlarca kişi var. Ben öyleysem kardeşim noter var, avukat var. De ki annemden kalan her şeyi biz çocuklarımız üzerine... Ben de getireyim burada nikah yapayım herkesin huzurunda. Bir daha da asla hatam olmasın, kusurum olmasın.
Evet.
Seviyorum kardeşim.
İstiyorsan iki...
Aşkım için
Evet.
Bana uyar abla, bana hepsi uyar.
uğraşıyorum.
Ben bugün ben buraya gelmeden önce gerçekten inat ettiğim için geldim.
Ben aşkım için uğraşıyorum.
Çünkü dediğim gibi avukat masraflarını hep biz ödedik. Anneme bugüne kadar zaten maddi manevi yardımcı olduk. Hiçbir zaman maddi olarak bırakmadık. Yani bu olaylardan sonra ben artık
Ben bunu da kabul ediyorum.
Ha yani evlensinler mi diyorsun?
dedim, İstiyorsa evlensin.
Allah korusun.
Ben istemiyorum.
Ya benim ne günahım var?
Ben
Allah korusun.
Ne?
Ya benim günahım var, niye Allah
ben müsaade etmiyorum.
Allah korusun.
korusun? Şimdi paraydı, şimdi Allah korusun.
Valla Melek Hanımcığım bak şimdi Aytül burada ölmez sağ kalırsak.
Allah korusun.
Ben bir ay bile vermiyorum.
Yok.
Yani burada hani şey gibi de olmasın, bahis sitesi gibi olmasın, yanlış anlamasın, kumara karşıyım ama yani ben bir ay diyorum.
Yok yok yok, ben istemiyorum. Ben dedim bak, ben bunca zaman e, kendinin
Hayır burada...
Yani kesin ayrılıyor musun?
söylediklerini
Kesin ayrılıyorsun.
ben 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 söylüyorum. Ben her şeyi paylaşırım.
Ya tamam da telefon açanları önce bir
Ben bunca zaman hep
Dur birbirinizi dinleyin ha.
savcılığa ver.
ben bunca zaman hep kendi hani e, böyle telefonunda gördüğümde hani ya ben yapmadım işte hani arkadaşımdı. Gözümle de kulağımla da duymadım ya. E, Yaşar söylüyorsa doğru söylüyordur yani, ben gözümle görmedim.
Ya tamam da benim bir suçum.
Ama ihaneti affedemem diyorsun.
Ama asla as ben ona da dedim.
Ya ihanet ne?
Ne yaparsan yap ama e, telefondakileri söylemiştim size.
Anlatamıyorum.
Eğer bir daha bunu duyarsam kendi de biliyor. Yap, benim affetmeyeceğimi.
Ya tamam affetme de ihanet ne?
Ben asla affetmiyorum.
Ben hangi... Ya sen benim face kullanmadığımı bilmiyor musun? Ne face'i?
Ben ben Face'i meysi bilmem. Ben Face'i ben o yalan söylüyordu, bu bunu almış.
Arabanı gel de noterden geri çevirmiş de bilmem ne de.
Ben bak ben onları bilmem. Ben bu Göztepe'dekileri bilirim.
E arasın bayan seni.
Aramıyor işte kardeşin.
Arasın, arasın.
Aramıyor Şükran
Seni götüreyim çay iç.
Birini bulur şimdi bu arattırır.
kardeşin.
Anneme yalan da söylettirir.
Hayır seni götüreyim çay iç.
Yapar.
Şu, ben ne, niye çay içeyim ya?
O zaman götürseydin.
Konuş.
O niye niye gideyim? Kadın bana şey mi diyecek, biz e, Yaşar Bey'le alkol aldık kusura bakmayın.
Ya milletin günahını almayalım.
A, ya git git samimi arkadaşınla kadınla sam, kadın samimi arkadaşınla saklayıp alkol alınmaz.
Samimi arkadaşımdı sadece. Ya neyi saklayıp Kübra ben o arkadaşım çay içti diye bir ton kıskançlık yaptın. Bir ton laf söyledin.
E ama bana söylemiyorsun çünkü.
Ulan söyledim ya kedi aldık geldik. Kübra kediyi getirdi, kız da var.
Hayır.
O kız kim?
O söylemek olmaz.
Niye yaptın?
Ben sana derim ki Müge Hanım ben e, şu markete gidiyorum, bir bayan
Ya bırak Allah aşkına. Ya ne
Melek Hanım
arkadaşım olacak.
marketi?
pardon bak az önceki hanımefendi kızı evlenmiş yirmi iki yaşında. Ben evlendiği kişinin yaşını bilmiyorum. Ama o kırk beş yaşında olduğunu düşünüyor. Diyor ki benim kızıma nasıl bir gelecek vaat ediyor diyor benim kızımla evlenen bu adam diyor.
Aralarında diyor yirmi yaş fark var diyor mesela. Benim kızıma nasıl bir gelecek vaat ediyor diyor. Çünkü şu an kırk yaşındaysa e, hani bir de yaşla ilerliyor ya. Hani öyle bakmak lazım diyor. E mesela siz e, bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün nasıl bir gelecek görüyorsunuz beyefendiyle de oturuyorsunuz?
Vallahi ben bunca zaman e, hiç bunu düşünmedim biliyor musunuz Müge Hanım?
Niye?
Sonra sonra e, mesela kendi kafamdan kurgu kuruyorum. Ben elli yedi, otuz yedi, e ben altmış yedi, o kırk yedi, ben yetmiş yedi, o elli yedi. Ay ben ne olacağım acaba?
Ee?
Ben çok düşünmedim değil. Çok düşündüm. Ama artık yine söylüyorum, o kadar çok sevmişim ki bunları bile gözün göz önüne alamadım yani.
E tamam ben de sevdim.
Ama ben bak ben seni sevdim ama benim sana hiçbir yanlışım olmadı.
Ben de sevdim.
Sen ben
Herkes, benim de olmadı. Herkesin içinde söyledim. Bütün paranı ona ver dedim.
olmadı.
Kötü bir yanlışım olmadı.
<clears throat> Para bak, para değil, para değil.
O, o kız da seni sevdiğimi biliyor.
Benim benim mevzum para değil.
Seni biliyor. E tamam benim de bir şey değil.
Keşke hiç gelmeseydi. Gene ben huzur evinde çalışsaydım, geçinseydim. Ama sen bunu bak, sen bu güzel bahçe e, şeyi söylemeyeyim şimdilik.
Ya tamam da kötü. He? He.
İlk dönemlerde hadi dedim ki ya benimle bu kadar ilerleyeceğini tahmin etmedi. Hani bırakırım onunla konuştu. E, bir,
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Ama bağlansın, televizyonda konuşuyor. Televizyonda o da şahit. Ama bağlansın.
onun için ben bekledim.
Ne?
Neyse ya ben, ben, ben daha çok açık konuşmayayım hadi.
Ya görüşmedim, görüşmedim, görüşmedim.
Tamam, beni beni ilgilendirmiyor. Görüşüp
Ama sen, senin niyetin...
Hayır Melek Hanım yani o, e,
görüşüp
Ama bir dakika, geç.
pardon Melek Hanım'a sorduğum gibi size de sorayım ve diğer konuma geçeceğim. Çünkü yani siz nasıl bir gelecek umuyorsunuz?
Hayır şimdi sorunuza cevap vereceğim de. Ge-
Sizin daha önce bir evliliğiniz falan yok anladığım kadarıyla.
Yok, hayır. Ya ben onun sevgisinden çocuk...
Yani mesela bir mesela hayır mesela bir çocuk sahibi olmak istiyor musunuz?
Ha işte onu diyecektim. Yani hangi miras için, hangi para için insan bir çocuk hevesinden vazgeçer ya? Ben onu çok sevdim.
Vazgeçtiniz mi?
Ben vazgeçtim. Şu anda da yetmiş milyondan vazgeçiyorum. Başka ben ne yapayım? Hatamla kusurumla varsa bir eksiğim ne affetsin. Şurada da nikah yapayım. Bu derece gidiyorum.
Vazgeçmiş yetmiş milyondan da.
hayır ben ben bir yetmiş milyon şimdi de vazgeçerim.
Ya ben ben biliyorum senin derdini de bir hatam yok.
Benim için para hiç umurumda değil. Ben ben seni asla affetmem.
Ya ne yaptım ki affetmezsin?
Ben seni asla affetmem.
Ya kimle gördün beni?
Birine görmesine gerek mi var?
Görmem mi gerekiyordu?
Ee,
Ya bağlananlar yalan mı söylüyor?
bağlananlar iki tane kuruma. O da samimiyetten yanlış anlaşılma.
He.
He, he tamam.
Seni e, şeyde arabada görmüş, yanlış yanlış gördü.
Kurma derken yalnız bir dakika yalnız kurma derken ben burada kendi üzerime alınırım.
Ya o kadın seni biliyor.
Hayır, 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 hayır öyle kurma derken lütfen.
Sizinle değil, sizinle alakası yok kesinlikle.
Tamam, tamam. Kur, ama kurma derken buraya şöyle söyleyeyim.
Hayır, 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 hayır.
Sadece sizin konunuzla ilgili belki elli altmış kişi bağlanmak istiyor.
Hayır, hayır, burayla alakası yok.
Arkadaşlar bakıyorlar.
Hani kimin telefonu vesairesi falan filan varsa onu yapın.
Haklısınız, burayla alakası
Bağlanmaya kalksa buradan
Ben artık yani yirmi
yok, yok.
çıkamayız zaten Müge
yıldır bunu
Yok yok,
abla.
anlatma şeyi de hissetmem ama.
burayla alakası yok. Yaşar Bey.
Bağlananlardan biri zaten Melek Hanım'ın yakın arkadaşıydı.
Evet, ben ikisini de tanıyorum.
Neresi kurma olacak ki?
Şey, ya o geçmişteki bir, ben de tanıyorum o ablayı.
Melek Hanım'ın yakın arkadaşı yaşadıklarını anlattı kadın.
Geçmişteki bir tartışmadan dolayı öyle bir mevzu olmuştu.
Tamam. Ya bunun neresi kurma?
Ya hayır şu anda,
Kadın yakın arkadaşının yaşadığı sıkıntıları dile getirdi.
hayır. O kurma değil, evet. Evet getirdi, haklı.
Gö Göztepe
Evet.
Tamam, bunlar da çok
kurma, Göztepe.
Evet.
dramatik. Çok trajik.
Hayır, Göztepe
Ya
Bir
kurma da değil de sadece
geçmişte sadece bir
kadın bunları yaşamamalı.
arkadaş da e, masum bir arkadaş da.
ilişkide ama şimdi beyefendi bir ilişkide sadece tek taraflı mı bir hata
Hayır, ver.
Hayır bakın sizinle beraber olduğunuz kadın diyor ki benim diyor
olur?
Olmaz.
miras para filan umurumda değil diyor. Ben sadece benimle beraber olan kişinin bana sadakatini istiyorum diyor.
E tamam.
Bence e, istenebilecek en güzel şey.
E doğru söylüyor, haklı, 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 evet haklı.
Belki en zor şey, en zor şey ama zaten olması gereken bir şey istiyor. E tamam siz de onunla bununla mesajlaştığınızı gördüğünüz zaman gördük işte kadıncağızın tepkisini.
Haklı, evet haklı.
E, e tamam sen de e tamam sen de kendini tutamıyorsan kardeşim o zaman ne?
Ama geçmişte hayır kendimi tutamıyorsan diye bir şey yok Müge abla.
Ama tutmaması normal
Bir, bir şey söyleyebilir
Hayır.
ki abla ya.
miyim Müge Hanım?
He.
Benim e, işte çalıştığım, yani mesela işte adını söylemeyeyim, e, patronumuz diyeyim. Ev arıyor, kiralık ev arıyor. Siz orada ne yazarsınız? Ahmet, Mehmet, işte bilmem ne. Ben oraya Ayşe mi yazmam lazım, gerçek adını mı yazmam lazım? Beyefendi e, rastgele, üç kere bir insana aynı yerde rast geliyor. Ama bayan ev arıyor, bayanın adını yazmıyor. Güzelbahçe Mahmut abi yazıyor.
<laughs>
Ee, bunu sana anlattım, bu olayı sana anlattım, ne olduğunu anlattım. Bir daha aradın mı, konuştun mu?
Ha yani kadınları erkek ismiyle kaydediyor.
İşte o bayanı erkek ismiyle kaydediyor ve bana
Hayır.
Tamam ben
Ya yanlış.
söylemiyor.
tamam ben de şunu anlamıyorum beyefendi, madem kendinizi tutamıyorsunuz niye o zaman yani bu...
Tutamıyorsunuz diye bir şey yok. Zaten ya bu şekilde bak, bu şekilde bir iki tane hani kötü bir şey mi olmadı? Gerçekten kötü bir şey mi olmadı? Bak televizyonda konuşuyorum.
Küçük çapkınlıklar.
Konuşmam oldu ama kötü bir şey. Sonradan pişman oldum. Çünkü Meleği ne kadar çok sevdiğimi anladım. Ondan başkasına bakamayacağımı anladım.
He.
Meleğin gideceğini anladı sonradan pişman oldu.
Hayır, Meleğin gideceğini değil. Değil. <laughs> İstesem bırakır başka kadına giderim. Ben onu sevdim.
Neyse, Allah yolunu açık etsin.
Tamam etsin, etsin, et.
Allah sana, ben her zaman söylüyorum.
Müge ablacığım ben buradan e, şunu söylemek istiyorum. E, ben koruma talebi istiyorum bu adamdan.
Niye ki? Niye koruma talebi?
E, oğluma da istiyorum.
Hayatım onu bulunduğunuz yerin ilçe müdürlüğüne bile gidip hemen halledebilirsiniz.
Zaten verdim yok. Burada da buradan söyle e, buradan söylemek istiyorum sadece.
Yok buradan söylemek de olmaz ama ya. Onun prosedürlerini mutlaka yerine
E, yok şeyden
Ya ben kimseyi
getirin diye söylüyorum
İzmir'de heh, İzmir'de
rahatsız edecek bir
ben de.
zaten ya yani deneme zaten de zaten
insan değilim ya. Gerçekten değilim ya.
Hayır nerede yaşıyorsanız bak
deneme de.
Hayır.
Ben yine buradan söyleyeyim.
nerede yaşıyorsanız bunun bilgisini nerede yaşıyorsanız lütfen ilçe tamam ilçe müdürlüğünüze gidin ve koruma talebinde bulunun.
Ben buraya geldiğim gün zaten şikayette bulundum.
Ama kendi yani bunu yapın yani
Bulundum. Yaptım.
Bakın bunu yapmayacağından, bak yine söylüyorum.
televizyonda söylemek de olmaz.
Rahatsız et, bak psikoloji rahatsız etmeyeceğinden eminim.
Etmem, asla etmem. Etmem.
Bak yaptı yani ben iyi taraflarını da söylüyorum.
Melek Hanım bak beni yanılt.
Etmem.
Ben de sana en fazla bir ay veriyorum. Sen bir ay sonra tekrar seni ben kapını çalarım bu adamın yanında olasın.
Hayır.
Ben bir öleceğim günü bilmiyorum. Bak beni yanılt.
Hayır. Hayır istemiyorum.
Beni yanılt diyorum bak bu sefer.
Lütfen yanılt beni konuştuğumuzda. Çünkü bazı şeylerin işte fıkrasından, bazı şeylerin sonu belli. Madem bu kadar yıpranıyorsun. Bir de bak şunu da söyleyeyim Melek Hanımcığım.
Ben istemiyorum.
Gerçekten gördüğüm en güzel hanımefendilerden bir tanesisin.
Ne yaptım ki istemiyorsun? İstemiyorum, istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Hani ekrana ne kadarı yansıyor bilmiyorum.
İstemiyorum.
Çok güzel bir kadın. Ee, gerçekten hani sen kendi yaşıtın biriyle de çok güzel bir hayat kurabilirsin kendine. O zaman da işte Aytül alır oğluyla babasının yanında kalacağına mesela gelir biraz sizde de kalır. Alırsın torununu, ona dedelik yapabilecek biriyle alır böyle İzmir'de bir gezdirirsin.
Yok.
Anlatabiliyor muyum? Babandan işte kalacak yerde Karaburun, artık yaz kış kalınıyordu ama yazın çok daha güzel. Alırsın torununu da ona dede diyebilecek, dedelik yapabilecek birisiyle şöyle Karaburun sahilinde bir gezersin. Ama kusura bakma bu bu adam olmaz. Yanlış anlama.
Niye?
Yanlış anlama. Senin yaşın müsait değil çocuğum. Bak değil.
Hı hı.
Sen de evlenirsin, çoluk çocuk sahibi olursun. Sonra ileride sen de dede olursun falan. Allah sana da o günleri göstersin. Ama bazı şeyler var olmaz. E niye yani bu kadın şimdi yarın ölecek mi?
Haklısınız. Sevginin yaşı var.
Bu kadın şu an elli altı yaşında, on sene sonra altmış altı yaşında.
Evet.
E ne yapacağız?
Sevginin yaşı var, haklısınız.
Var tabii ki, bazen var. Şimdi sizin aranızdaki iki yaş, üç yaş, beş yaş, on yaş değil ki.
Haklısınız.
Bir de demin dediniz ki
Hayır yirmi yaşında olursun, o otuz yaşında olur, tamam gene anlarım hani yıllar içinde.
Müge Hanım biraz önce dedi ki ben yetmiş milyondan vazgeçiyorum.
Haklısınız Müge Hanım, haklısınız. Evet.
Bu yetmiş milyon kimin parası?
Hayır.
Onun onun.
Beni, hayır şimdi avukat bey, şimdiye
Hayır bir dakika.
Melek Hanım'ın.
kadar beni hep o parayla suçladılar.
Kardeşim şimdi sen öyle bir konuşma yapıyorsun ki sanki bu yetmiş milyon sana ait, sen fedakarlık yapıyorsun.
Ama avukat bey asla asla heyecanlıyım.
Bir dakika.
Bak avukat bey, ha tamam.
Konuşma şeklinizi izah ediyorum.
Tamam. Tamam. Tamam buyurun.
Kaldı ki şunu da söyleyeyim. Medeni kanunumuza göre bir çift evlendiği tarihten önce sahip oldukları mallarda karı koca yeni evlenen kişiler birbirine sahip çıkamaz.
Hı hı. Hı hı. Çıkamaz, evet.
Evlendiği tarihten sonra, bakın evlendiği tarihten sonra kazanılan bütün kazançlar aile birliğinindir. Tamam.
Hı hı.
Karı kocanın müşterektir. Ama evlenme tarihinden önce hanımefendi yetmişte iki yüz yetmiş milyon sahibi de olsa o size bir şey vermek yok.
Olamıyor, olamıyor Rami Bey. Orada miras kalacak ama önemli değil.
Avukat bey bana
Yarın bir gün evlenirlerse o da yüzde yirmi
ba, bana
Hayır, ben
beş miras hakkını alacak diye konuşuyorlar.
bana dolandırıcılıkla suçladılar ya, onun için
kanuni durumu izah ediyorum.
Tamam ben de o
söylüyorum yani.
Yani hanımefendinin parasına el uzatamazsın.
boşanma anında. Hayır sizin dediğiniz boşanma, Rami Bey sizin
Kimse uzatamaz.
Ha.
dediğiniz boşanma sırasında zaten resmi nikahları da yok.
Aynen, kimse uzatamaz. Hayır.
Kendisi vermek isterse
Evet.
Zaten kendi
ayrı.
Tabii.
üstüne istiyor ki.
Yani bunu herkes de duysun.
Evet.
Evlenme tarihine kadar herkesin malı kendisine aittir.
Evet.
Sizin dediğiniz boşanmayla ala sizin dediğiniz boşanmayla alakalı bir durum.
Kadının da kocanın da.
Ölüm varlığında.
Mirasla değil.
Burada orada değil.
Yok, ölüm halinde de
Ölüm halinde.
Tamam.
olsa, ölüm halinde de olsa Mirastan istifade eder.
Ölüm
O yani benim söylediğim boşanmada.
Tabii tabii. Boşanma.
Tamam, o sizin dediğiniz boşanmayla alakalı.
Tabii boşanma halinde.
Daha nikah yok ki boşanmayı
Ne bakıyorsun?
Ölüm halinde
konuşalım.
Sana bakmıyorum.
ayrı. Boşanma halinde ses çıkaramaz.
Bak anneme bak.
He annene bakıyorum.
Tamam.
Bana ne bakıyorsun oğlum?
Talepte bulunamaz.
Nikah yok. Rahmi Bey aralarındaki boşanma olsun. Nikah yok zaten. O yüzden de o evlenelim diyor. O da diyor ki evlenince eğer Melek Hanım da vefat ederse yüzde yirmi beşi zaten otomatikman beyefendiye kalıyor ya.
Vefat ederse olabilir ayrı.
Tamam işte o yüzden bu, o sizin dediğiniz boşanmayla alakalı.
Evet. Ama boşanma halinde, evlenip de boşanma halinde talepte bulunamaz.
Tamam Melek Hanım, o zaman siz kızınızla dönüyorsunuz.
Evet.
Sen de razısın o zaman değil mi?
Tamam.
Sen de bunları açıp da elinde bıçaklarla falan da rahatsız etme.
Ben bir şey demiyorum.
Sen de git kendi hayatına bak çocuğum.
Ben niye rahatsız edeyim Müge Hanım ya? Ben kimseyle işim yok.
E tamam. Tamam.
Ben helalleşirim, çıkar giderim. Bir daha da kimseyi
Tamam helalleş o zaman. Hadi
Şimdi
rahatsız...
helalleş.
helalleşin burada da bir daha bizi rahatsız etme, helalleşeyim helalleşeyim diye videolar atma.
Ha? He.
Burada
Ama...
Bir, bir dakika.
helalleş bitsin.
Tamam helalleş Melek Hanım.
He. Ama...
Hakkını helal et, ben helal ediyorum.
Böyle mi?
Ne yapsın gelsin boynuna mı sarılsın?
Allah razı olsun. Allah yolunu açık etsin.
Öp elini öp annenin.
İnşallah e, evlenirsin, çoluk çocuk sahibi olursun. Benden bu kadar. Ben asla kabul edemem.
Ben de...
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.